Aydanur Aktaş Hıra, Bolluk ve Bereket Formülü kitabından Okumuşlar Yayıncılık. İnsanların değişmesini beklemek bir blokaj mıdır? Buradaki blokaj beklentisi içinde olmaktır. Başkalarından beklemek kişilerin öğrenilmiş çaresizliğidir. Çocukluk yıllarından itibaren kişi kendisinden beklenenleri yerine getirmeye çalışırken kendisi de başkalarından beklemeyi öğrenir. Zamanla yaşadığı hayal kırıklıkları ile insanlardan bir şey beklenmemesi gerektiğini anlar. Ama bu sefer de Allah'tan beklemeye başlar. Bu bir şekil medet umma halidir. Kişi medet umduğu sürece kendi gücünü yadsımaya devam eder. İnsanların psikolojisini bozan ve yaşam enerjilerinin düşmesine sebep olan şey kendilerini güçsüz ve çaresiz hissetmeleridir. Kendilerine söz geçiremedikleri için başkalarına söz geçirmeye çalışırlar. Başkalarının düzelmesini, anlayışlı ve hoşgörülü olmasını beklerler. Ama kendilerini düzeltmeye çalışmazlar. Beklenti içinde olmak, her şeyi ve herkesi kendi istediği şekle sokarak hayatı kontrol etme çabasıdır. Beklenti, kişinin kendine veremediğini başkalarından istemektir. İnsanı bloke eden en güçlü engeli, kendine inanmayışı ve kendi dışında bir güçten sihirli değnek beklemesidir. İnsanlar kendi dışındaki inandıkları güçten zenginlik, sağlık, afiyet ve huzur, mutluluk isterler. Kısacası hayatlarında olmasını istedikleri şeyler için sihirli bir değnek beklerler. Oysa bunların hepsi kişinin kendisinin inşa etmesi gereken şeylerdir.